Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'a daha önce Shorts videolarımızda sizden gelen yorumlar üzerine her bölümde bir oyuncu transfer ederek Şampiyonlar Ligi'ni kazandırmıştık. Şimdi gelin hep beraber bu sürece tekrar bir göz atalım. İlk bölümü transfersiz bir şekilde geçtiğim için ben burada direkt ikinci bölüme geçeceğim. İkinci bölümde sizlerden gelen en çok istek Lamine Yamal üzerineydi. Tadic'in yerine kadroya monte ettik ve Şampiyonlar Ligi'ne aldık takımı. Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe ligi on üçüncü sırada bitirdi ve playoff'a katılmaya hak kazandı. Playoff'ta Fenerbahçe'nin rakibi Sparta Prag olmuştu. Toplamda dört dörtlük skorla penaltılarda Fenerbahçe turu atladı ve son on altıya yükseldi. Son on altıda Fenerbahçe'nin rakibi Sporting Lisbon oldu. İlk maçı iki sıfır, ikinci maçı da üç bir kaybederek maalesef Fenerbahçe ikinci bölümde Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Üçüncü bölümde sizlerden gelen en çok söylenen isim Mbappe oldu. Mbappe'yi aldık. Yusuf En-Nesyri'nin yerine takıma dahil ettik. Fenerbahçe bu şekilde ligi on birinci sırada tamamladı ve doğrudan playoff'lara katılmaya hak kazandı. Playoff'larda rakibi Red Bull Leipzig oldu. Leipzig'le ilk maç Fenerbahçe bir bir berabere kaldı. Rövanşı maalesef iki bir kaybederek üçüncü bölümde de Şampiyonlar Ligi'nden elenmiş oldu. Dördüncü bölümde ise Fenerbahçe taraftarları hücum oyuncularından hiçbir şekilde vazgeçmedi ve sol kanata Vinicius Junior'u istedi. Biz de aldık ve kadroyu bu şekilde oluşturduk. Şampiyonlar Ligi'nin Fenerbahçe bu sefer daha iddialı bir şekilde üçüncü sırada tamamladı ve playoff'u geçip doğrudan son on altıya kalmaya hak kazandı. Rakibi Girona oldu İspanya'dan. İlk maçı Fenerbahçe üç bir kazandı. İkinci maç iki iki berabere kalıp toplamda beş üçlük skorla tur atlayarak çeyrek finale yükseldi. Çeyrek finalde önemli bir rakip İngiltere'den Arsenal'la karşılaştı Fenerbahçe. İlk maçı iki bir kaybetti. Rövanşta da bir bir berabere kalarak bu bölümde de turnuvaya veda etti. Bu bölümde taraftarlar Skriniar'ın yanına bir stoper oyuncusu daha istediler ve böylelikle Rüdiger'i transfer edip kadroya ekledik. Şampiyonlar Ligi'ni Fenerbahçe enteresan bir şekilde yirmi üçüncü sırada bitirdi ve son anda kendini playoff'lara atmayı başardı. Playoff'larda rakibi Bayern Münih oldu. İlk maçı Fenerbahçe üç iki kazandı seksen yedinci dakikada Mbappe'nin golüyle, fakat maalesef rövanşta toplam skor berabere kalmasına rağmen penaltılarda elenerek turnuvaya veda etti. altıncı bölüm ise P S G Inter Şampiyonlar Ligi finaline denk geldiği için ve Fenerbahçe'nin bir kaleciye ihtiyacı olduğunu düşündüğü için taraftarlar daha çok Yann Sommer isminde birleşti ve biz de Yann Sommer'i alıp kadroya ekledik. Son anda maalesef averaj ile ilk sekizin içinde bitiremedi Fenerbahçe grubu. dokuzuncu sırada bitirerek playoff'lara kalmaya hak kazandı. Rakibimiz P S V oldu. İlk maç iki iki sona erdi. İkinci maçı da Fenerbahçe iki bir alarak turu atladı ve son on altıya yükseldi. Son on altıda büyük bir rakiple karşılaştı, Barcelona'yla.
İlk maç iki iki berabere bitti. sekseninci dakikada Gavi'nin golüyle. İkinci maçı Fenerbahçe iki bir kazanarak Barcelona'yı eleyip çeyrek finale yükseldi. Çeyrek finalde rakip Borussia Dortmund oldu. İlk maçı üç iki kaybetme, kaybettik. Ardından ikinci maçı iki bir almamıza rağmen maalesef penaltılarda turnuvaya veda ettik ve altıncı bölümü de kupasız bir şekilde kapatmış olduk. Bu bölümde ise orta sahaya bir transfer ihtiyacı doğdu ve taraftarların isteğine göre Jude Bellingham'ı takıma transfer ettik. Ardından bu transferin üzerine Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi grup etabını birinci sırada tamamladı. Böylelikle son on altıya katılıp son on altıda Red Bull Leipzig ile eşleşti. İlk maçı Fenerbahçe iki bir kazandı. Rövanşta berabere kalmasına rağmen turu atlayarak çeyrek finale yükseldi Fenerbahçe. Rakibi Celtic oldu. İlk maçı iki bir aldı Fenerbahçe. Rövanşta bir bir berabere kalmasına rağmen turu atlayarak şu ana kadarki en yüksek seviyesi olan yarı finale geldi. Yarı finalde rakip bu yılın en güçlü takımı olan P S G'ydi. İlk maçı Fenerbahçe bir sıfır kazandı. Dakika altmış üçte Vinicius'un golüyle. Rövanşı ise bir sıfır kazanıp toplamda iki sıfırlık skorla Fenerbahçe finale kadar yükseldi. Finalde maalesef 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 beş beş biten maçı beş dört penaltılarda da Leverkusen'a kaybederek Fenerbahçe bu bölümü maalesef kupasız geçmek zorunda kaldı. sekizinci bölümde sağ bek Osayi Samuel'in yerine taraftarlar P S G'den Hakimi'yi istedi. Biz de onları kırmayıp Hakimi'yi transfer ettik. Fenerbahçe Ligi ilk sekizde potanın içinde bitirdi. Playoff'lara kalmadan doğrudan son on altıya yükseldi. Son on altıda Fenerbahçe'nin rakibi yakından tanıdığımız, sık sık rakip olduğumuz Leipzig oldu. İlk maç bir bir berabere tamamlanırken rövanşı Fenerbahçe üç iki aldı ve turu atladı. Çeyrek finalde Fenerbahçe'nin rakibi Barcelona oldu. İlk maçı iki bir, rövanşta da iki iki berabere kalmasına rağmen Fenerbahçe yarı finale yükseldi. Yarı finalde rakip Milan oldu. Bu rakiple ilk defa karşılaştık bu arada. İlk maçı bir sıfır kaybettik. Rövanşta bir bir kalmamıza rağmen turu atlayamadık, finale yükselemedik ve bu bölümü de burada noktalamak zorunda kaldık. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Paris Saint-Germain'in etkisi bu bölümde de kendini göstermeye devam etti. Taraftarlar sol beke Nuno Mendes'i istedi ve böylelikle Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ni ilk sekizin içinde bitirerek doğrudan son on altıya kalmaya hak kazandı. Rakip Arsenal'dı. İlk maçı Fenerbahçe iki bir kazandı. İkinci maçı da iki bir kazanarak doğrudan çeyrek finale yükseldi. Çeyrek finalde rakip Juventus oldu. Bu rakiple de ilk defa karşılaştık. İlk maçı bir bir berabere kaldı. Rövanşı ise Fenerbahçe Lamine Yamal'ın seksen beşinci dakikadaki golüyle kazanarak yarı finale yükseldi. Yarı finalde rakip bir diğer büyük takım Liverpool'du. İlk maçı maalesef Fenerbahçe üç sıfır kaybetti. Rövanşı iki bir almasına rağmen turnuvaya veda etmek zorunda kaldı. onuncu bölümde taraftarlar savunmanın biraz daha güçlü olması için William Saliba'yı takıma transfer etmeyi istedi.
Tabii ki de biz de onları kırmadık. Böylelikle Fenerbahçe enteresan bir şekilde ligi yirmi birinci sırada bitirerek direkt playoff'lara katıldı. Playoff'larda Fenerbahçe'nin rakibi daha önce finalde kupayı verdiği Leverkusen'dı. Leverkusen'a ilk maç bir sıfır yenildi. İkinci maçı dört bir alarak toplamda dört ikilik skorla son on altıya yükseldi Fenerbahçe. Rakibi bu sefer de Real Madrid oldu. Real Madrid'le ilk maç bir bir berabere kaldı. İkinci maçı Talisca'nın kırmızı kart görmesine rağmen Mbappe'nin de golüyle iki sıfır kazanarak çeyrek finale yükseldi Fenerbahçe. Çeyrek finalde rakip Juventus oldu. İlk maç bir bir sona erdi. İkinci maçı yetmiş dokuzuncu dakikadaki Vinicius Junior'un golüyle iki bir aldı Fenerbahçe. Yarı finale yükseldi. Yarı finalde rakip Benfica'ydı. Benfica'yı ilk maç iki bir yendik Ma- ama maalesef rövanşta dört bir yenildik. Hatta golleri de atan çok yabancı biri değildi. üç tane gol atarak hat-trick yapan isim Kerem Aktürkoğlu oldu. onuncu bölümde de Fenerbahçe kupaya yarı finalde veda etmiş oldu. Geldik şimdi on birinci bölüme. on birinci bölümde artık sizler gibi Shorts videolarındaki yorum yazan arkadaşlarımızla artık yeter, takım komple değişti demeye başlamıştı. Ki oraya zaten Kevin De Bruyne'yi transfer etmek istediler. Biz de onları kırmadık. De Bruyne'yi transfer ettik. De Bruyne ile Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi grup etabını birinci sırada tamamladı ve doğrudan son on altıya katıldı. Son on altıda rakibimiz Real Madrid oldu. İlk maçı üç iki kazandık. Rövanşta bir bir berabere kalmamıza rağmen turu atlayarak çeyrek finale yükseldik. Çeyrek finalde ilk defa karşılaştığımız rakiplerden biri Inter'di. Inter'le karşılaştık. İlk maçı bir bir beraber aldık. İkinci maçı iki bir alıp doğrudan yarı finale yükseldik. Yarı finalde bir diğer İtalyan ekibi Milan'la eşleştik. Milan'la ilk maç iki bir yenildik. İkinci maçı üç bir alarak finale yükseldik. Finalde rakibimiz Liverpool'du. Devlerin ardı arkası hiçbir şekilde kesilmiyordu. Ve finalde Liverpool'u üç sıfır yenerek Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Ve bu seriyi on birinci bölümde tamamladı. Fakat Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak Süper Lig'de hiçbir şeyi değiştirmedi. Çünkü maalesef Fenerbahçe Süper Lig'de ikinci oldu. Şimdi sıra Galatasaray'a geldi. Galatasaray'da ilk olarak taraftarlardan Mbappe ismi duyuldu. Biz de Mbappe'yi transfer ettik. Yunus'u yedeklere bıraktık. Barış Alper'i sağ kanada ve Mbappe'yi de sol kanada aldık. Çünkü Osimhen'in forvette kalması istendi. Biz de bu karara saygı duyduk ve aynı zamanda katıldık da. İlk olarak Galatasaray Şampiyonlar Ligi grup etabını on birinci sırada tamamladı. Doğrudan playoff'a kaldı. Playoff'ta ilk maçta Atalanta'yla, ki F C yirmi beşte Bergamo olarak görünüyor, Atalanta ile karşılaştı. İlk maç bir bir sona erdi. Rövanşı Galatasaray iki bir alarak son on altıya yükseldi. Son on altıda rakip Inter oldu. İlk maç yine bir bir sonuçlandı. Rövanşı Galatasaray on kişi kalmasına rağmen Icardi'nin golüyle iki bir yenerek çeyrek finale yükseldi. Çeyrek finalde rakip Liverpool'du. İlk maçta Galatasaray dört ikilik bir hezimete uğradı. İkinci maçı üç iki almasına rağmen maalesef turnuvadan elendi Galatasaray. Üçüncü bölüme başlamadan önce tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Neden üçüncü bölümdeyiz? Çünkü ilk bölümü transfer yapmadan kimseye sormadan oynatmıştım. Sadece bunu bu bölüme almadım. İkinci bölümden direkt başladım. O yüzden bu üçüncü bölüm. Üçüncü bölümde ise istenen kaleci eksikliğinden kaynaklı olarak Courtois'ydı. Biz de Courtois'yı alıp kaleye ekledik. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde puan durumunu ikinci sırada tamamladı. Müthiş bir performans gösterdi ve doğrudan son on altıya katıldı. Son on altıda büyük bir takım Barcelona ile eşleşti. İlk maçı iki bir kaybetti. İkinci maç iki iki kaldı. Dakika seksende Mbappe attı. seksen dokuzda son dakika sayılabilecek bir golüyle elendi ve bu bölümü de Galatasaray çok fazla ilerleyemeden kapatmış oldu. Şimdi sırada dördüncü bölüm var. Dördüncü bölümde en çok istenen isim Theo Hernandez'ti. Biz de Milan'dan Theo Hernandez'i transfer ettik. Şampiyonlar Ligi'ni maalesef çok ufak bir averajla dokuzuncu sırada bitirip ilk sekize kalamadık ve playoff'lardan devam ettik. Playoff'larda rakibimiz Milan oldu. İlk maçta Milan'ı bir sıfır kaybettik Leao'nun golüyle. İkinci maçta yine Leao'nun golüyle toplamda üç bir maçı kaybettik ve turnuvadan elendik. Şimdi Galatasaray'da taraftarlar yine savunmanın direncini artırmak için bir oyuncu transferi istediler. Bu oyuncu Van Dijk oldu. Biz de aldık, kadroya ekledik. Burada Muslera kalede görünüyor. Sadece bir hata. Normalde bütün maçlarda Courtois kaleyi korudu. Ardından Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni bu bölümde on ikinci sırada bitirdi. Playoff'lara katıldı ve rakibi Red Bull Leipzig oldu. Leipzig'le ilk maçta bir bir berabere kaldı Galatasaray. İkinci maçı maalesef altmış ve yetmiş birinci dakikada yediği gollerle iki sıfır kaybederek bu bölümde Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. altıncı bölümde taraftarların çok çok büyük bir kısmının istediği transfer olan Rodri'yi takıma aldık ve yine taraftarların isteği üzerine Lemina'nın yerine kadroya dahil ettik. Bu şekilde Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde yine maalesef grup etabını çok az bir averajla onuncu sırada bitirerek playoff'lara kaldı. Playoff'ta Galatasaray'ın rakibi Sporting Lisbon oldu. İlk maçta Galatasaray Lisbon'u dört iki yendi. Rövanşı ise üç bir, toplamda yedi üçlük skorla playoff'lardan son on altıya yükseldi Galatasaray. Rakibi Borussia Dortmund oldu. Dortmund'la ilk maç berabere kaldı. İkinci maçta maalesef bir sıfır yenildi ve son on altıda Şampiyonlar Ligi'ne bu bölümde veda ettik. Son birkaç bölümdür Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nden bu kadar erken elenmesi taraftarlar gibi bizi de rahatsız etti. Bakalım bu sefer nasıl bir reaksiyon alınacak diye bekledik.
Ve taraftarlar yoğun istekle Trent Alexander-Arnold'un takıma transferini istedi. Biz de bu isteği kırmayıp Trent Alexander-Arnold'u Galatasaray'ın sağ beki yaptık. Böylelikle Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni ilk sekizin içinde tamamlayarak doğrudan son on altıya katılmaya hak kazandı. Son on altıda Galatasaray'ın rakibi Bayern Münih oldu. Bayern Münih Galatasaray ilk maçta Mbappe'nin iki golüyle iki bir yendi. Rövanşı da iki bir alarak toplamda dört ikilik skorla çeyrek finale yükseldi. Çeyrek finalde rakip Inter'di. İlk defa bu rakiple karşılaşıldı. İlk maç iki iki sona ererken rövanşı Galatasaray Barış Alper'in golüyle hem de on üçüncü dakikada Rodri'nin kırmızı kartına rağmen kazanarak yarı finale yükseldi. Yarı finalde rakip en büyüklerden biri Real Madrid'ti. Real Madrid'i Galatasaray ilk maçta iki bir yendi. Hem de golleri Barış ve Kerem Demirbay attı. Rövanşı ise Galatasaray bir sıfır alarak finale yükseldi. Finalde Galatasaray Atletico Madrid'de iki iki berabere kaldı. Toplamda dört ikilik skorla maalesef kupaya finalde veda etti ve bu bölümü de burada bitirmiş olduk. sekizinci bölümde taraftarlar artık finali kazanabileceğine inandılar. Bunun için takımı biraz daha güçlendirmek için Sarı'nın yerine De Bruyne'nin transferini istediler ve De Bruyne'yi aldık. Takımı biraz daha dört üç üçe döndürmeye çalıştık. Böylelikle Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni sekizinci sırada tamamlayarak doğrudan son on altıya katıldı. Son on altıda Galatasaray'ın rakibi Liverpool oldu. İlk maç deplasmanda iki iki berabere sonuçlanırken rövanşı Galatasaray iki sıfır alarak toplamda dört ikilik skorla çeyrek finale yükseldi. Çeyrek finalde rakip belalılardan yine Real Madrid oldu. Real Madrid'i ilk maçta Theo Hernandez'in kırmızı kartına rağmen bir sıfır yendi Galatasaray. Rövanş bir bir sona ermesine rağmen turu atladık. Yarı finalde Inter ile eşleştik. İlk maç bir bir sonuçlandı. İkinci maçı maalesef iki bir kaybettik ve turnuvaya sekizinci bölümde de veda etmek durumunda kaldık. Bu bölümde Galatasaray taraftarları artık biraz hücumu düşünelim dediler. Barış Alper'i kesip Lamine Yamal'ı kadroya dahil ettiler. Biz de onları kırmayıp bu transferi gerçekleştirdik. Böylelikle Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni ilk sekizin içinde bitirip doğrudan son on altıya katılmaya hak kazandı. Son on altıda yine yeni yeniden Real Madrid'le eşleştik. Real Madrid'i iki bir yendik hem de Lamine Yamal'ın golüyle. Rövanşta iki iki kalmamıza rağmen turu atladık ve çeyrek finale yükseldik. Çeyrek finalde bir diğer İspanyol ekip Barcelona ile eşleştik. Barcelona'yı ilk maçta iki bir yendik. Rövanşta da bir bir berabere kalıp yarı finale yükseldik. Yarı finalde bu sefer de Bayern Münih ile karşılaştık. Hiç normal takım gelmedi. Hepsi anormal şekilde güçlü takımlardı. İlk maçı iki sıfır kazandı Galatasaray. Rövanşı iki bir kaybetmesine rağmen Finale yükseldi. Finalde rakip Liverpool'du ve maalesef Liverpool'a Galatasaray üç bir kaybederek Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Bu bölümde taraftarlar Davinson Sanchez'in yerine Rüdiger'in transferini istedi. Biz de Rüdiger'i transfer edip kadroya ekledik. Neredeyse evine dönecek kadar kötü sonuç alan Galatasaray son anda yirmi üçüncü sırada Şampiyonlar Ligi'ni tamamlayarak bir dala tutundu ve playoff'lara yükseldi. Önceki bölümlerde yarı final finallere çıkan Galatasaray'ın bu düşüşü bizi de bir şüphelendirmedi değil. Böylelikle playoff'larda P S V ile eşleşti Galatasaray. İlk maçı iki sıfır kay-, kazandı. İkinci maçı iki bir kaybetmesine rağmen toplamda üç ikilik skorla son on altıya yükseldik. Son on altıda rakip Barcelona oldu. Barcelona'yı ilk maçta iki bir yendi Galatasaray, hem de Lamine Yamal'ın golüyle. Rövanşta bir bir beraber, berabere kalmasına rağmen yine turu atladı ve çeyrek finale yükseldi. Çeyrek finalde rakip Liverpool'du. İlk maçı iki bir kaybetti Galatasaray. Rövanşta ise üç bir kazanarak hem de altmış iki ve yetmiş beşte ard arda gelen gollerle üç bir kazanarak yarı finale yükseldi. Yarı finalde tabii ki de beklediğimiz takımlardan Real Madrid'le eşleştik. Real Madrid'i Galatasaray Santiago Bernabeu'da üç sıfır yendi. Rövanşta ise evinde iki bir yenerek toplamda beş birlik skorla koşa koşa finale yükseldi. Finalde rakip yine Atletico Madrid'ti. Atletico Madrid'i bu sefer Galatasaray hem de otuz dokuzuncu dakikada Lamine Yamal'ın golüyle bir sıfır yenerek Şampiyonlar Ligi'ni onuncu bölümde kazandı. Şimdi sıra Beşiktaş'a geldi. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ni kazanana kadar her bölümde bir oyuncu transfer ettik. İlk bölümü yine hatırlatayım. İlk bölümü oyuncu transferi yapmadan yaptığımız için direkt ikinci bölümle başlıyorum. İkinci bölümde sizlerden en çok gelen isim Ronaldo'ydu. Biz de Ronaldo'yu Beşiktaş'a aldık ve santrafor'a koyduk. Şampiyonlar Ligi'ni Beşiktaş yirminci sırada tamamladı. Doğrudan play-, son on altıya katılmadan önce playoff'a katıldık. Playoff'ta rakibimiz Arsenal oldu. İlk maçı hem de Hacı Ahmetoviç ile Svensson'un golüyle iki bir kazandık. Rövanşı maalesef dört iki kaybederek ikinci bölümde Şampiyonlar Ligi'nden elendik. Ronaldo'dan sonra üçüncü bölümde bir diğer efsane olan Messi'yi transfer ettik takıma ve sağ kanada ekledik. Messi ile Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ni yirmi üçüncü sırada neredeyse düşecek bir vaziyetten çıkarak tamamlayıp playoff'lara kaldık. Playoff'larda rakibimiz Stuttgart oldu. İlk maç bir bir berabere kaldık. Hem de golü Messi attı. Rövanşı ise yine bir bir bitirip penaltılarda turu atlayıp son on altıya yükseldik. Son on altıda rakibimiz Real Madrid oldu. İlk maçı evimizde iki bir kaybettik. Rövanşta da Santiago Bernabeu'da Ronaldo'nun da kaçırdığı golle iki bir yenilip toplamda dört ikilik skorla bu bölümde Real Madrid'e elendik. Dördüncü bölümde Beşiktaş taraftarlarından gelen en çok söylenen isim Donnarumma'ydı. Biz de Donnarumma'yı alıp kaleye koyduk.
Beşiktaş yine Şampiyonlar Ligi'ni yirmi ikinci sırada tamamladı ve playoff'lara kaldı. Playoff'ta rakip bu sefer Monaco'ydu. Monaco'yla ilk maç bir bir berabere kaldık. Rövanşı iki sıfır alarak turu atlayıp son on altıya yükseldik. Son on altıda belalılarımızdan biri olan Liverpool'la eşleştik. İlk maçı üç bir kaybettik. Rövanşta iki iki kalmamıza rağmen toplamda beş üçlük skorla bu bölümde de Şampiyonlar Ligi'ne veda ettik. beşinci bölümde büyük bir istekle Beşiktaş'a Svensson'un yerine Trent Alexander-Arnold'u transfer ettik. Böylelikle Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ni ilk sekizin içinde ilk defa tamamlayarak doğrudan son on altıya katılmaya hak kazandı. Son on altıda rakibimiz Atletico Madrid oldu. Maalesef ilk maç üç sıfır, rövanşta da üç bir yenilerek toplamda altı birlik skorla enteresan bir şekilde bu bölüme veda ettik. Beşiktaş taraftarları bu bölümde ise biraz daha savunma üzerinden devam etmek istedi ve Van Dijk'ı transfer ettik. Van Dijk ile birlikte Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ni onuncu sırada maalesef averajla bitirerek son on altıya değil de playoff'a katılmaya hak kazandı. Playoff'ta rakip Kulüp Brugge'dü. İlk maçı deplasmanda iki bir, rövanşı ise bir sıfır kazanarak son on altıya yükseldi Beşiktaş. Son on altıda ilk defa karşılaştığımız rakiplerden biri olan Milan'la eşleştik. Milan'la ilk maçta iki iki berabere kaldık. Rövanşı ise uzatmalarda Immobile ve Messi'nin golleriyle üç bir kazanarak çeyrek finale yükseldik. Çeyrek finalde eski bir belalı takımlarımızdan, belalı da demeyeyim de yendiğimiz takımlardan belalı olmaz, Benfica ile karşılaştık. Benfica'yı ilk maçta iki bir yendik. Rövanşta ise iki iki Kerem Aktürkoğlu'nun golüne rağmen hem de iki iki kalarak toplamda dört üçlük skorla ilk defa yarı finale kadar çıktık. Yarı finalde bilin bakalım rakibimiz kim oldu? Tabii ki de Bayern Münih. İlk maç üç iki yenildik Münih'e. İkinci maçta iki bir yenilerek toplamda beş üçlük skorla bu bölümde Şampiyonlar Ligi'ne veda ettik. yedinci bölümde savunmayı bırakıp hücuma transfer etmemiz istenildi. İsim ise Vinicius Junior'du ve biz de Vinicius'u takıma transfer ettik. Daha sonrasında Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ni on birinci sırada tamamlayarak playoff'lara katıldı. Playoff'larda rakibimiz Juventus oldu. Juventus'a ilk maçta iki bir mağlup olduk. Rövanşta ise üç bir mağlup olarak toplamda beş ikilik skorla enteresan bir şekilde playoff'larda elenmiş olduk ve bu bölümü de burada bitirdik. Orta sahaya ilk transferimizi sekizinci bölümde yaptık ve Rodri'yi Beşiktaş'a transfer ettik. Gelir gelmez de kaptan oldu zaten. Şampiyonlar Ligi'ni yine yirminci sıralara düşerek playoff'larla devam ettik. Playoff'ta rakibimiz Bayern Münih oldu. Bıktık artık bu rakipten. İlk maçta evimizde bir bir berabere kaldık. Rövanşta ise enteresan bir şekilde Messi ve Ronaldo, ardından yetmiş yedinci dakikada Paulista'nın golüyle Bayern Münih'i dört sıfır yendik ve son on altıya yükseldik. Son on altıda rakibimiz Atletico Madrid oldu. İlk maçta yine evimizde berabere kaldık. Rövanşta yetmiş altıncı dakikada Vinicius'un golüyle bir sıfır kazandık Ve çeyrek finale yükseldik. Çeyrek finalde rakibimiz Borussia Dortmund oldu. İlk maçı bir sıfır kazandık. İkinci maçı da Messi'nin golleriyle iki sıfır kazandık. Yarı finale yükseldik. Yarı finalde bir diğer Alman ekibiyle karşılaştık. Bu defa da Lever-, Leverkusen'dı rakibimiz. Leverkusen'a ilk maçta bir bir berabere kaldık. Rövanşta maalesef üç bir kaybettik. Yarı finalde Şampiyonlar Ligi'nden elendik. dokuzuncu bölümde Beşiktaş taraftarları Masuaku'nun yerine Hernandez'in transfer edilmesini istedi. Biz de transfer edip kadroya ekledik. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ni on birinci sırada bitirerek playoff'lara kaldı. Rakibi Sporting Lisbon oldu. İlk maçı iki sıfır, ikinci maçı da iki bir kazanarak toplamda dört birlik skorla son on altıya yükseldi Beşiktaş. Rakip Borussia Dortmund oldu. Borussia Dortmund'da ilk maç bir bir sona erdi. İkinci maç ise seksen dokuzuncu dakikada Svensson'un golüyle, yüz onuncu dakikada da Vinicius'un golüyle Beşiktaş turu atlayıp çeyrek finale yükseldi. Çeyrek finalde rakip Barcelona oldu. İlk maç iki bir sona erdi. Hem de golleri Messi ve Ronaldo attı. İkinci maçta iki bir sona erdi ve Beşiktaş yarı finale yükseldi. Yarı finalde Inter'le eşleşti. Inter'i ilk maçta iki sıfır yendi. İkinci maçta iki bir yenilmesine rağmen turu atlayıp Beşiktaş ilk defa bu bölümde finale çıktı. Finalde rakip Bayern Münih oldu. Tabii ki de şaşırmadık bu rakibe ve maalesef finali üç sıfır kaybederek bu bölümde turnuvadan elenmiş olduk. onuncu bölümde ise Van Dijk'ın yanına bir diğer stoper olan Rüdiger istendi. Biz de transfer edip kadroya ekledik. Şampiyonlar Ligi'ni maalesef averajla ilk sekizin içinde bitiremeyip dokuzuncu sırada bitirerek playoff'lara katıldı Beşiktaş. Rakip Aston Villa oldu. İlk maç sıfır sıfır sona erdi. Rövanşı Beşiktaş iki bir kazanarak son on altıya yükseldi. Son on altıda rakip Atletico Madrid'ti. Rakipler gittikçe zorlaşıyordu. İlk maçı seksen dokuzuncu dakikada Atletico Madrid'in belalısı Ronaldo'nun golüyle Beşiktaş bir sıfır kazandı. Rövanşı ise iki bir kazanarak çeyrek finale yükseldi. Çeyrek finalde rakip Borussia Dortmund oldu. İlk maçı Beşiktaş deplasmanda bir sıfır kazandı. Rövanşta bir bir berabere kalmasına rağmen toplamda iki birlik skorla yarı finale yükseldi. Yarı finalde rakip yine Bayern Münih'ti. Fakat ilk maçta deplasmanda Bayern Münih'i Beşiktaş dört bir yendi. Rövanşta da üç bir yenerek enteresan bir şekilde toplamda yedi ikilik skorla Beşiktaş yine finale yükseldi. Finalde rakip belalımız Liverpool'du ve maalesef Liverpool'a üç bir kaybetti Beşiktaş ve onuncu bölümde de Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadı. on birinci bölümde Real Madrid'den Federico Valverde istendi ve transfer edildi. Şampiyonlar Ligi'ni de Real Madrid'in ardında Beşiktaş ikinci sırada bitirerek doğrudan son on altıya katılmaya hak kazandı. Son on altıda belalı rakibimiz Liverpool'la eşleştik. İlk maçı iki sıfır kazandık hem de Anfield'da. İkinci maçı üç iki kaybetmemize rağmen son on altıdan çeyrek finale yükseldik. Çeyrek finalde ise bir diğer büyük takım Real Madrid'le eşleştik. İlk maçı iki bir yenilmemize rağmen ikinci maçı uzatmalarda dört iki kazandık Ve toplamda beş dörtlük skorla yarı finale yükseldi Beşiktaş. Bu sefer bir diğer belalımız Arsenal'la eşleştik. Arsenal'a ilk maçta iki bir kaybettik. Rövanşta ise dört üç kaybederek maalesef yarı finalde on birinci bölümde elendik. on ikinci bölümde Beşiktaşlı arkadaşlarımız istemeye istemeye de olsa Rafa Silva'yı yedeğe alıp yerine Florian Wirtz'i istediler. Biz de tabii ki de transferi yapıp kadroya aldık. Şampiyonlar Ligi'ni Beşiktaş on sekizinci sırada bitirdi ve direkt playoff'lara katıldı. Playoff'larda rakip başlar başlamaz Real Madrid oldu. İlk maç bir bir sona erdi. İkinci maçı dakika ikide Ronaldo'nun golüyle Beşiktaş aldı ve son on altıya yükseldi. Son on altıda rakip Borussia Dortmund'tu bu sefer. İlk maçı iki sıfır kazandı Beşiktaş. Rövanşta bir bir sona erdi ve Beşiktaş çeyrek finale yükseldi. Çeyrek finalde ise rakip Juventus oldu tabii ki de. İlk maçı Beşiktaş iki bir kazandı. Rövanşı da iki sıfır kazandı ve toplamda dört birlik skorla Beşiktaş yarı finale emin adımlarla yürüdü. Yarı finalde rakip bu yılın en iyi takımlarından hatta en iyisi Paris Saint-Germain'di. İlk maçı Beşiktaş deplasmanda iki bir kazandı. Rövanşta bir bir sona erdi ve Beşiktaş yine finale çıktı. Finalde rakibimiz bu sefer Barcelona'ydı ve Beşiktaş Barcelona'yı iki bir yenerek Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Son olarak da Şampiyonlar Ligi'ni kazandığı sezonu enteresan bir şekilde yetmiş dört puanla dördüncü sırada bitirdi. Buraya kadar sabırla izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın şampiyon oldukları son kadronun haliyle ilgili değerlendirmeleriniz için kadroları şuraya bırakıyorum. Sizce bu kadrolar nasıl? Bölüm bölüm gittiğiniz zaman da, toplu bir şekilde baktığınız zaman da taraftarların istedikleri kadrolar acaba nasıl oldu? Nereleri yanlış yaptılar? Neyi doğru yaptılar? Siz olsaydınız kimin yerine hangisinin alınmasını daha doğru bulurdunuz? Bu kadrolardaki ortak oyuncular acaba gerçekten de dünyanın en iyileri mi? Bu soruların cevaplarını yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Buraya kadar tekrar söylüyorum, sabırla izlediğiniz için sizlere çok ama çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.